Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yapacağım alet bunun devamı olacak. Bu triceps bar. Dostum şu an izliyorsan şuradan gidebilirsin. Triceps barın nasıl yapıldığına dair bilgi almak istiyorsan falan filan. Oradan gidiver işte. Lat pulldown dediğimiz şöyle gelip şöyle çektiğimiz, yani yapınca daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar ben bunu tam 1 metreden keseceğim. 1 metreyi ölçüyorum. Önce bir küçük yuvarlak keseceğim dostlar. Onu açıklayacağım hemen. Bu küçük yuvarlak tam bunun ortasına kaynatacağım. Çengelimizi geçirmek için. Bakın bu triceps barda yaptığım gibi çengelimizi geçirmek için. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi tam 1 metre. Şimdi geldik bunun devamına. Nasıl olacak? Dostlar ben bunu direkt hiç kaynak yapmadan bükeceğim. Bükme kısımlarını çiziyorum şuraya dostlar. 20 santimden bir buraya, bir de buraya. Buradan 20 santim buraya, buradan 20 santim buraya. İşaretimi attım. Hadi bükmeye geçelim. Bükmeden önce hemen şunu ortaya bir kaynak yapmak istiyorum dostlar. Bükmeyi en son yapalım o zaman. Böyle içi boş bir demir gördüğünüz zaman böyle şu demiriniz karşıya bakacak şekilde. Tabi bunun santimetresini kaçırmayalım. Benimki silinmiş 20 santimi ve soktum. Ve bunu şimdi en ucundan tutarak büküyorum yavaş yavaş.
Bakın dostlar, açıyı gördünüz mü? Şu açı bence gayet iyi. Hatta belki birazcık daha bükebiliriz. Şimdi geldik diğer tarafına. Aynı şekilde 20 santimden koyuyorum ve bu tarafını yaparken yani fazla bükmeyin, yavaş yavaş bükün. Şöyle elinize alıp bakın. Deyin ki evet işte az daha var falan deyin. Ona göre devam edin. Yoksa fazla büktüğünüz zaman geri dönüşü olmaz. Bakın. Yani şu an gayet iyi gibi oldu. Bakın gayet güzel. Az daha yapabiliriz. Evet dostlar. Lat pull down bu kadar. Böyle bir delik boruya ihtiyacınız var. Yani bunlardan bulabilirsiniz bilmiyorum. Aynı bu şekilde böyle olan yerlerden bulabilirsiniz. Ve gayet de hoş oldu. Az daha varmış. Onu fark ettim şu an. Dostlar şimdi test zamanı. Önce bunu buraya takıyoruz. Yani hareket size kalmış. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi lat pull down bu arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Kestim, büktüm, şuraya yaptım. Mis gibi oldu. Yakından göstermek istiyorum. Lat pull down bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Kesinlikle okuyorum. Görüşmek üzere dostlar.
Harder.